Ne diyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyoruz.
Giderken?
Hüseyin'le Fatma'yı da aldılar.
Allah belanı versin hepsinde. Öyle bir şey yok. O Evren de Allah
Adın ne ki? Laviye mi? Adın ne annem? Adını söylememişsin. Jest, Elif. İyi ki doğdun Elif. Ben de birer kere söyleyeyim bari. Boğazlarım ağrıyor ya. <laughs> Eren hoş geldin annem. Ben Ankara Şerefli Koçhisar'da yaşıyorum annem. Niğdelioğlu. Asaf sağ olun annem. Teşekkür ederim çocuklar. Keselerinize bin bereket olsun. Sevdikleriniz varsa kavuştursun. Bilal teşekkür ederim. Allah'ım hiç dara getirmesin. Rabbim işlerinizi güçlerinizi rast getirsin. Hepinize söylüyorum. <laughs> 70 <laughs> maksız diyecektim ama demeyeyim. 63 yaşındayım. Çırağımız teşekkür ederim annem. Mustafa 63 yaşındayım annem. Bir yaş fark etmez. <laughs> Azram. Ne güzel nurunuz, ne güzel yatıyor. Of, yatmıyorum annem, ayaktayım. Ne yatması anneciğim. Ben yatarak yayın yapmam öyle, ayıp. Ama çok hasta falan olurum. İhtiyacım da olduğu zaman mecbur açmak zorunda kalırsam. Olsun Mustafa. O zaman öyle yapabilirim. Çünkü ben benim ihtiyaçlarımı buradan görüyorum. Allah razı olsun hepinizden. Allah'ım ne muratlarınız varsa versin. Yüce Rabbim dara koymasın sizleri. Azram teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin çocuklar hepiniz. Merhaba annem Aslan. Sonunda toprağa gireceğiz yani. Hani insan sizlerden Yağmur hoş geldin annem. Sizlerden ekmek de yiyorum. Canım istediğini de almaya çalışıyorum.